Sayın seyirciler, hazırsanız son etapımızda karşınızdayız. Bakalım Soğaslı Gülizar abla etabı nasıl bulacak? Gülizar abla!
Buyurun efendim.
Haydi buyur gel. Güzeller güzeller elden ele gezerler gezerler. Nay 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 nay. Babacanı çıka çehre, bu nasıl tepsi kız? Şimdi süreni başlatacağım Gülizar abla. Ee, bıçak çatal da kullanabilirsin. Bu kadarcık suyum var, bir de bunlar var.
Gülizar Hanım, bu önünüzdeki tepsi dün Onur Bey'in tatlı yaptığı tepsi.
He mi?
Evet, bunu yaktı. Kör olmayasıca ne hale getirmiş.
Nasıl çıkartacağım ben bunu?
İşte açlı başına iş.
Abo.
Her gün bir gün önce yap, yap, yemeği yakana bunu temizletiyoruz. Açıyorum bezimizi. Hazır mısın Gülizar abla?
Kadın tutulup kaldı.
Kaldım vallahi dur.
Nasıl bir kek yakmış ki bu? Bir de aşçıyım diye geçiniyor ha Gülizar abla.
Vallahi bilmiyorum.
Buldun mu bir şey orada?
Aslında benim şeyim vardı ama böyle köylerde
Nerede? Spatula mı arıyor? Aha aha aha.
yok.
Ah.
Köy, köyden getirdiğim şeyi.
He, ekmek tahtasını.
Evet.
Evet, Gülizar Hanımcığım aparatını aldı. Şimdi hazırsan üç, iki, bir. Süren başladı Gülizar abla. Haydi. Haydi Gülizar. Oo, bir anda. Bunu ben size paket yapıyorum yavrum. Gözünüz kalmasın. Gülizar ablanızın kekinden yiyin. Hah. Sivas'tan getirdim. Haydi Gülizar abla. Haydi Gülizar ablacığım. İsmin ne dedi söyleyiverdim Gülizar, Gülizar. Etapları sen yaparsın Gülizar, Gülizar. En hamarat sensin Gülizar, Gülizar. Sivas seninle gurur duyuyor Gülizar, Gülizar.
İnşallah. Ey bu mübarek, başka bir şey bulamadınız mı bana getirecek?
Yani
Allah Allah! Beni neyine sınıyorsunuz siz böyle?
Rabbim daha beterinden korusun inşallah. Bu nasıl tepsiydi ki?
Amin. Keşke bu çamaşır makinesi gelseydi.
Yani sen bence ona hazırlandın gibi değil mi? Kendini ona motive et.
Yok ben, o yok, o motive değil de yani bilmiyordum bu hafta ne çıkar ne çıkmaz.
Oy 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 oy.
Çok gitti süre çok.
Filiz abla hiç böyle yemek falan yakıyor musun sen? Hiç yaktın mı yemek?
Yemek yapmadım da kuşburnu çay yaparken programlara daldım, çaydanlıkları yaktım.
Huu.
Yani öyle de çok yanmadı da yüzlerinin rengini kaçırdım.
Yanlarının şeyleri gitti, kalayları.
Aynen dediğin gibi.
Kadının canı çıktı, daha bu kadın yemek yapacak. Gülizar abla tamam dediğin yerde bırakacağız. Çünkü süre de gidiyor.
Tamam. Sürede gidiyor da bunu böyle kabul edeceksiniz mi etmeyeceksiniz?
Devam edeyim mi kalayım?
Bence yeter artık. Zaten süre gidiyor çünkü bir yandan da.
Ha bir de arkası var.
Daha... Anam kor olmayasıca nasıl tepsiymiş ki bu?
Kız vallahi bu çok kötü tepsiymiş anacığım.
Yalnız bu kekin tarifini Kadir verdi. Ondan yandı bu kek.
Kekin tarifini verdim ben size. Siz kendiniz becerememişsiniz.
Bu kadar mı yağarlar be kardeşim ya? Bana kastınız mı var siz?
Körüm ne yaptınız? Üç sezon dizi mi izlediniz keki fırına atıp da? Yaprak dökümünün finalini mi beklediniz? Allah sizi kahretmesin. Yeter Gülizar abla yeter, canın çıktı yeter. Tamam, eline koluna sağlık. Dakikaya da bakacağız tabii ki de. Elinden geleni yaptın sen.
Vallahi yaptım.
Teşekkürler. Gel ellerini yıka sen, kadının canı çıktı vallahi.
İnşallah. Pek kendimden şu an.
Olsun, sen yemeklerine de güven. Yemeklerini iyi çıkar ortaya. Önemli olan da o bir, bir yerde de.
Evet.
Bak güzel bir menü belirlemişsin. Üç tane de hamur işin var. Allah'ın izniyle alnının hakkıyla çıkacaksın sen bu işte. Hadi bırak onları gel.
İnşallah iyi yine.
Gel sen dinlen gel. Gel Gülizar abla. Bak bir yandan da yaprakları suya basıyor. Allah'ım yarabbim. Gel.
Bunlar tuzlu olursa olmaz.
<laughs> Aynen. Haydi koş sen dinlen. Arkadaşlar burayı toplasınlar. Sakın ekran başından ayrılmayın. Bütün Sivaslıları ekran başına bekliyorum. Çünkü bugün Gülizar abla enfes bir menüyle karşımızda efendim. İsmin ne dedi söyleyiverdim Gülizar, Gülizar. En hamarat benim dedi Gülizar, Gülizar.